Merhaba Hayatım Mutfak izleyicileri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok lezzetli bir hamur işi yapacağız arkadaşlar. Gerçekten tattıktan sonra tekrar tekrar yapmak isteyeceğiniz lezzetli bir tarif arkadaşlar. Videonun sonuna kadar izleyip muhakkak püf noktalarını kaçırmayın derim. Eğer ki kanalıma abone değilseniz de muhakkak abone olup beğeni atmayı da unutmayın. Haydi bismillah deyip tarifimize geçelim.
Tarifimiz için öncelikle karıştırma kabımızın içine şöyle bir su bardağı, 200 milimlik bir su bardağı sütümüzü ilave edelim. Üzerine 200 milimlik su bardağıyla yine bir su bardağı da su ilavesi yapıyoruz. Şöyle 100 milim sıvı yağ ilave ediyoruz. Zeytinyağı, ayçiçek yağı fark etmez, hangisini tercih ederseniz. Ve üzerine şöyle 100 gram oda ısısındaki tereyağımızı da alalım. Üzerine arkadaşlar şöyle bir paket instant mayamızı ilave edelim. Malzemelerimizin üzerine şurada 1,5 tatlı kaşığı şekerim var. Yani 1,5 yemek kaşığı. Ve yeteri kadar tuz ilavesi yapıyorum. Yaklaşık bu da bir tatlı kaşığı ilave oluyor. Şöyle önce bütün malzememi karıştırayım. Ardından unu ilave etmeye başlayabiliriz. Arkadaşlar ben ölçerek koydum. Burada yaklaşık 5 su bardağı un var. Yine kontrollü bir şekilde ilave etmek istiyorum.
Şöyle unumu.
Şöyle geri kalan unumu da ilave ediyorum. Şöyle elimi batırdım. Misafir gelecek, her tarafa un sıçrıyor. Bizde öyle derler. Bu herhalde biraz daha un alacak arkadaşlar. Çünkü elime yapışıyor. İyice elimi sokmadan biraz daha un ilave edeceğim. Şöyle yine kontrollü bir şekilde unu ilave ediyorum. Önce yarım su bardağı ilave ettim. İsterse geri kalan yarım bardağını da ilave edeceğim.
Hamurumuz toparlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir hamur oldu şu şekilde. Şimdi mayalanmaya bırakacağız. Tam tamına arkadaşlar 6 su bardağından şu kadar arttı. Yani 5,5 su bardağından bir tık fazla, 5,5 su bardağından biraz fazla aldı. 5 su bardağından sonra kontrollü ilave etmenizi tavsiye ederim. Şimdi mayalanmaya bırakabiliriz. Hamurumuz mayalanırken arkadaşlar biz de iç harcını hazırlayalım. 250 gram şöyle haşhaşım vardı pakette. Karıştırma kabımın içine ilave ettim. Üzerine şöyle 1 su bardağı yağımı ilave ediyorum. Ve şöyle yarım kase kadar ceviz kırığım vardı, ufak ceviz kırığı. Bunu tamamen tercihinize bırakıyorum, yine koymayabilirsiniz de ama cevizli gerçekten çok lezzetli oluyor. Şimdi bütün harcı şöyle güzelce karıştıralım. Bu şekilde iç harcımız da hazır hale gelmiş oldu. Hamurum çok güzel mayalandı arkadaşlar. Yaklaşık 45 dakikada böyle çok da güzel kabardı. Bu şekli aldı. Şöyle açıyorum. Üstünü şöyle toparladıktan sonra hafiften şöyle un serpelediğim tezgahıma hamurumu alıyorum. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel çıktı. Şöyle hafiften toparlamak için unumu serptim. Arkadaşlar hamurumu şöyle 8 eşit parçaya böleceğim öncelikle. Her parçayı da şöyle güzel böyle bezeler haline getirelim. Beze haline getirdik arkadaşlar. Şimdi şöyle tezgahımı hafiften biraz daha, hatta hiç unlamasanız da olur, açmak istiyorum.
Arkadaşlar 4 tane bezeyi dediğim gibi servis tabağı büyüklüğünde açtım. Şimdi hazırlamış olduğumuz iç harçtan şöyle her yerine gelecek şekilde yayıyoruz.
İyice açtığımız hamurun üzerine yaydıktan sonra diğer hamuru da üzerine koyuyoruz ve yine haşhaş karışımından ilave ediyoruz. Bol bol koyuyoruz arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor çünkü. Gördüğünüz gibi biraz hafiften bastırarak tekrar haşhaşlı karışımdan ilave edip 4 hamuru da bu şekilde hazır hale getirelim ve açmaya hazır hale getirelim. İyice elimize bastırdıktan sonra bastırarak hazırladığımız bezeyi açabildiğimiz kadar açalım. Açtığımız hamuru arkadaşlar yaklaşık 3 santimetre eninde şeritler haline getirelim ve iyice kıvıralım. Bu şekilde tepsiye dizeceğiz arkadaşlar. Tepsinizin büyüklüğüne göre, enine göre şeritlerinizi yine oluşturabilirsiniz. İki bezeyi de aynı şekilde yapacağız. Yani iki hamuru dörder dörder şekillendirip ve bu şeritler haline getireceğiz. Ardından şekillendirdiğimiz, hazır hale getirdiğimiz çöreklerimizi, böreklerimizi ne demek istiyorsak artık tepsimize dizelim. Hiç yağlı kağıt altına sermenize gerek yok veya yağlamanıza da gerek yok. Zaten bol yağlı bir hamur olduğu için, haşhaş da yağlı olduğu için gerek yok. Gördüğünüz gibi hazır hale geldi.
Arkadaşlar hazırladım. Dörder dörder iki bezeyle bir tepsi. Gördüğünüz gibi haşhaşlı çörek, börek ne diyorsak artık ondan çıktı. Geri kalan harcımı da şöyle üzerine gezdiriyorum. Yumurta sarısı sürmüyorum. Tamamen şimdi fırçayla her tarafını gezdireceğim. Bol haşhaşlı, çok da lezzetli bir tarif. Şimdi bu kadar yeterli olacak. Şimdi fırçayla da şöyle haşhaş gelmeyen yerlere haşhaş döküyoruz. 170 derecelik fırında arkadaşlar. Şimdi fırına gidebilir. Süre vermiyorum çünkü süre fırından fırına değişiklik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde pişirmenizi tavsiye ederim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böreğim tel tel oldu. Çok güzel böyle birbirinden ayrıldı. Şöyle altını da sizlere göstermek istiyorum. Altı üstü çok güzel kızardı. Arkadaşlar kanalımda diğer videolarımı, diğer börek tariflerimi, poğaça, hamur işleri tariflerimi yine bakabilirsiniz. Eğer ki bu tarif hakkında da yine anlamadığınız, aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına bırakırsanız inşallah en kısa sürede cevaplamaya çalışacağım. Eğer ki tarifimi ve videomu da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı tariflerde, farklı videolarda da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.